Merhaba, ben Remax Ahenk'ten Evrim Doğan. Ritz-Carlton Süzer Plaza'da yeriniz hazır. Sizi de bekliyoruz. İstanbul'un en iyi lokasyonunda konumlanan Ritz-Carlton Süzer Plaza'da yüz metrekareden sekiz yüz metrekareye kadar farklı büyüklüklerde ofis ve konut kullanımlarına uygun mülkleri kiralıyoruz. Deniz, doğa, şehir ve boğaz manzarası ile emsali bulunmayan bir konumda yaşamak ya da işinizi yapmak ister misiniz? Ritz-Carlton Süzer Plaza'yı üç kelimeyle özetlersek, lüks, konfor, prestij. Detaylı bilgi için beni arayabilirsiniz.